Geride birlikteyiz sevgili seyirciler. Konuşmak Lazım'ın bu andaki konuğu biraz hemen yakın e, ilin ilçesinden e, geldi. E, Çayırova'dan, Kocaeli'nin Çayırova ilçesi Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı Timur Koç. Timur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk İdris Bey.
Evet, yani yakın İstanbul'a ama İstanbul'da sanki birleşmiş gibi yani İzmit'le İstanbul arasında, yani Kocaeli arasında. Ne var orada? Darıca var.
Darıca var, Gebze var, Dilovası var.
Ge Gebze var, Çayırova'sı var. Yani birleşmiş neredeyse yani bir bütün olmuş halde.
Evet. Birleşti.
Kaç nüfusu var Çayırova'nın?
yüz üç bin.
yüz üç bin.
Evet.
Bayağı da nüfus var.
Evet.
Seçmen sayısı seksen bin civarında mı? yetmiş beş, altmış dokuz yetmiş.
altmış dokuz yetmiş bin.
E, seçmen de fena değil.
Bayağı bir seçmenimiz var.
Evet. Neler yapıyorsunuz orada?
Biz İstanbul'la
Şimdi buraya İstanbul'a yakın olmanın getirdiği İstanbul'la benzeşmek mi lazım? İstanbul'dan o anlamda hem e, yapılaşma adına, yapı stoğu adına ya da oradaki e, yerel hizmetlerin verilmesi adına İstanbul'a benzemek mi lazım? Yoksa İstanbul'a örnek mi teşkil etmek lazım? Ne yapıyorsunuz?
Evet. Ben öncelikle Türkiye'deki bütün halkların Nevroz Bayramı'nı kutluyorum. Onu kutlayarak başlamak istiyorum.
Evet, biz de aynen o dileklere katılıyoruz.
Barış olsun istiyorum, huzur olsun istiyorum. Ben bin dokuz yüz doksan iki Çayırova'nın eski adı Güzeltepe'nin kurucu belediye başkanıyım. İki dönem belediye başkanlığı yaptım bu bölgede. Türkiye'nin en genç belediye başkanıydım. Bu bölge, yani tabii yirmi dokuz yaşında olmak başka, tabii elli yaşında, elli iki yaşında olmak farklı.
Hala gelsin canım yani ihtiyarlamadınız yani. <laughs>
Şimdi Çayırova İstanbul'la Kocaeli'nin arasında sıkışmış bir yer. Daha doğrusu Gebze de bu konumda. Hem kendimizi İstanbul'da sayıyoruz hem Kocaeli'li sayıyoruz. Aslında alışverişimizi, yaşamımızı İstanbul'da gerçekleştiriyoruz. İşte valilik, kurumsal ilişkilerimiz de Kocaeli'de.
O resmi staff denilen ilişkileri o Kocaeli'den sürdürüyorsunuz.
Evet, res, resmi ilişkilerimiz de orada gerçekleştiriyoruz. Biz e, özellikle G, G,
Kaç kilometre Kocaeli'ne e, var? İstanbul'da ne kadar mesafe?
İstanbul'un il sınırındayız zaten.
Evet.
Beş, hemen ilk sınırdaki biziz zaten.
otuz beş kilometre, otuz kilometre falandır yani.
Evet, yani İstanbul'un merkezine mi diyorsunuz?
Herhalde şeyden sonra. Hayır hayır, hayır, köprüden sonra, köprüden itibaren.
Evet, otuz beş kilometre.
Evet.
otuz dört otuz beş kilometre. Biz aynı mesafeyi İzmit'te de aynıyız. Yani koca, koca, ha, tam orta yerde kalmışız.
Tam orta yerde kalmışsınız yani.
Ne e, Kocaeli'liyiz diyebiliyoruz ne de İstanbul.
Ya çok kötü bir durum bu ama ya.
Yok, kötü bir durum değil.
<laughs>
Aslında il olmak için çok mücadele ettik. Ben bin dokuz yüz doksan iki doksan dört arası kurucu belediye başkanlığı yaptım.
Evet.
Daha sonra bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dört yılları arasında belediye başkanlığı yaptım. Gebze'nin il olması için çok uğraştık, çok çalıştık ama maalesef olmadı. Kocaeli Gebze'ye özellikle il olma konusunda önünü açmadı. Çünkü Kocaeli'nin gelirleri en fazla Gebze'den gidiyor. Gebze'nin gelirleri, milli geliri en büyük pay e, Gebze'den e, bütçeye katıldığı için Kocaeli Gebze'yi il olmasını istemedi.
Ve o yüzden de hala...
İl olmak, il olmanın avantajını da anlamıyorum ben.
Şimdi il olmanın avantajları tabii işte diyorum ya, demin kurumsal ilişkilerimizi İzmit'te gerçekleştirdiğimiz için insanların İzmit'e gidişi gelişi zor oluyor. İşte valiliğin daha yakın bir noktada olması, orada hizmetlerin alınması insanları daha rahatlatıyor.
Ya herkes, her, herkes böyle isterse. Şimdi bakın, e, Sivaslısınız siz.
Evet.
Sivas'ın ilçelerine bakıyorum. yüz doksan kilometre.
Evet.
Nerede? Su şehri.
Evet.
Ordu'ya daha yakın. Ne için onu oraya bağlıyorsun, oradan olmuyor? Şimdi Su şehri, Şebinkarahisar, Mesudiye, bunlar il olmaya kalktılar.
Evet.
Biliyorsunuz, hatırlarsınız o tarihleri, günler falan, o dönemler.
Evet, biliyorum, biliyorum, evet. O, o dönemlerde çok il olmak istemişlerdi.
Evet, çok.
Evet.
İl olma yarışı, tamam, idari hizmetleri daha yakından alabilmek, daha az sıkıntı çekebilmek önemlidir, doğrudur.
Evet.
Hiçbir itirazım yok bunlara. Ama herkes il olmaya kalkarsa,
İdris Bey, fiziksel bir kopukluk var.
evet,
Yani aslında Gebze'nin doğru tarafını düşünecek olursak, mesela şöyle uçakla indiğinizde de Kurtköy Havalanı'na inerken de seyrederseniz fiziksel bir boş şey var, boşluk var. Yani Gebze ile Dilovası Hereke arasından sonra bir boş alan yaşıyorsunuz.
doğru.
O nedenle kente entegre olmuş değil. Yani biz Kocaeli'ne, İzmit'e Gebze olarak entegre olmuş değiliz. Çayırova olarak entegre olmuş değiliz. Zaten bu nedenle de e, bayağı sıkıntılar yaşıyoruz. Yeterince hizmet alamıyoruz bu nedenle. Mesela ulaşımda çok ciddi sıkıntılarımız var. Yani işte ben Yuvacık suyunu Sefa Başkan, Büyükşehir Belediye Başkanı iken ben de Çayırova'da belediye başkanıyım.
Yuvacık Barajı'nı yaptı ettiğinde, evet.
Tabii tabii. Yuvacık Barajı'nın suyunu zorla ben aldım. İlk alan benim. Yani Yuvacık Barajı'ndaki suyu Dilovası, Hereke, Gebze, Dilo, e, şey, Darıca belediyeleri almadı. O su o zamanlar yukarıdan aşağı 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 akarken insanlar bunu seyretti. Ve biz İSKİ'ye bağlıydı bizim Gebze sınırları. Ve Yuvacık suyu bilinçli şekilde, yani siyasi nedenlerle o güzel e, pırıl pırıl su kullanılamadı. Ama ilk kullanan ben oldum, ilk alan ben oldum. Ondan sonra da bu suyu herkes kullanmaya başladı. O fiziksel boşluğu oradan da görebiliyorsunuz.
Anladım.
Yani
Şimdi nelerimiz var, e, neler yapıyorsunuz Çayırova'da? Eksikler ne bir defa onlara bir tespit anlatırsanız.
şimdi e, İdris Bey, on yıldır biz görevde değiliz. on yıldır AK Parti görevde. E, biz Çayırova'nın kuruluşu iki bin, yani yirmi iki yıl olmuş belediye olalı. İlk kurucu belediye başkanlığını biz yaşamışız. Çayırova'nın belediye binasını inşa etmişiz. on dört bin metrekare çok büyük bir belediye binası. Çağdaşkent Toplu Konut Projesi'ni yapmışız. bin iki yüz seksen konut. Belde belediyesiydik o zamanlar. İşte e, araç alım projelerini gerçekleştirmişiz. Suyunu getirmişiz, doğalgazını getirmişiz. Kentin bir bölü binlik, beş binlik, yirmi beş binlik planlarını tamamlamışız. Her mahalleye muhtarlık binası yapmışız. Biz geçmişte yaptıklarımızı anlatıyorum.
Aradan geçen on yılın üzerinde AK Partili belediye başkanı arkadaşlar bizim yaptıklarımızın üzerine hiçbir şey inşa edemediler. E bunu tabii söylerken cevap hakkı doğsun zaten.
Tabii burada bir cevap, cevap hakkı cevap hakkı doğuyor. Eğer e, şeyse hem telefona ama biz hele bizim platform açıktır yani buna.
Çok.
AK Partili belediye başkanı da şu andaki belediye başkanı da bizim bu programa katılabilir ama seçim tarihine kadar e, yapması lazım bunu. Ondan önce artık yani kim varsa evet.
Zaten aday değil şu andaki belediye başkanı arkadaşlar. <laughs> Onun yerine bir başka aday arkadaşı belirlediler. Yani şey anlatmak için söylüyorum. Belediyecilik e, heyecan işi. Bir şey yapma işi. Bir şey, yani bir Moğolların parçası vardır ya, bir şey yapmalı. Bir şey yapmalı. Yani belediye başkanlığı makamı kullanan, işte sekreteryası olan, koruması olan, özel aracı olan adam olmanın dışında halkın adamı olmalı.
Hı hı.
Sokağın adamı olmalı. Yani insanların dertlerini, sorunlarını dinlemeli ve ona göre projeler geliştirmeli. Şimdi bizim çok güzel bir proje kataloğumuz var. Siz de baktınız, gördünüz. Bizim sınırlarımızla ilgili problemlerimiz var. Tabii bu İstanbul televizyonda Çayırova'nın sınırlarını anlatmanın ne anlamı var diyebilirsiniz. Ama Çayırova'yı Çayırova'yı anlattığınız için
Yo, biz ulusal bir televizyon. Yani bize Ka- Ka- Kars'ın gölesinden bile gelip anlatıyorlar sorunlarını ki burası neyi anlatmasın?
<laughs> evet, evet bizim bizim özellikle Çayırova Belediyesi sınırlarında çok ciddi haksızlığımız var. Mesela Çayırova'nın adını aldığımız yerde evet, evet, evet.
Hı. Şunu şöyle bir tutalım. Bir gö- sınırların yeniden tespit projesi demişsiniz.
Evet.
Bunu şu şöyle koyalım.
Evet, evet. Sınırların yeniden tespiti projesi özel önemli bir proje.
Evet.
Bunu özellikle niye anlatıyoruz? Bizim Çayırova'nın sınırlarının olduğu nokta Çayırova'ya bağlı değil.
Evet.
Çayırova'ya bağlı, yani biz adımız Çayırova ama mesela Hünkâr'ın Çayırı, Fatih Sultan Mehmet'in otağı bizim sınırlarımızda değil.
Nerede bu?
Bu Gebze'nin bir Cumhuriyet Mahallesi'ne bağlanmış. Burası birleştirilirken, e, şurada çok küçük bir detayla da göstermek istiyorum. Evet, çok küçük bir noktası Çayırova'ya bağlanmış, büyük bir noktası Gebze'de kalmış. Ve bu nedenle de burada biz yeterince hizmet edemiyoruz.
Şimdi, şimdi siz diyorsunuz ki şimdi burası bu e, sınırlar içerisinde olmalı.
Tabii. Buranın
Buna getir, gerekli hizmeti biz vermeliyiz. Onu mu demek istiyor?
tabii, tabii, tabii. Yani bizim sınırlarımız, Çayırova sınırları Gebze sınırlarının onda biri büyüklüğünde. Ve bu özellikle mesela siz Çayırova'dan geçerken de görüyorsunuzdur. E, Hospital Hastanesi vardır. Anadolu Hastanesi'ne geçerken görüyorsunuzdur.
Hı hı.
Cam fabrikası Çayırova Cam Fabrikası olarak geçer. Türkiye Standartları Enstitüsü, Yüksek Teknoloji Enstitüsü.
Evet, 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 evet.
Bunların hepsi bizim sınırlarımızda olması gerekirken Gebze'nin sınırlarında bırakılmış. Bu AK Partili belediye başkanlarının
Yani şimdi siz şimdi burada bir sınır düzenlemesi mi talebiniz?
evet talebimiz var bu konuda.
Bunu kimden yapıyorsunuz? İçişleri Bakanlığı'ndan mı yapıyorsunuz?
Önce kaymakamlığa yazacağız, sonra İçişleri Bakanlığı'na yazacağız, sonra e, İçişleri Bakanlığı da eğer bu sorunu çözmezse Başbakan'a gideceğiz. Başbakan bu sorunu çözmezse İçişleri Bakanı, şey Cumhurbaşkanı'na çıkacağız. O da olmazsa biz biraz eylemci bir yapıdayız. E beşi kapatacağız.
Ve peki orada bir referandum olsa böyle bir şey çıkar mı?
Zaten referandum o, o
Ama oradaki oradaki nüfus da şey değil ki yani Türk Standartları Enstitüsü'nde o çalışanlar orada <coughs> ikamet etmiyor, affedersiniz.
Tarihi ve turistik bir değeri taşıyor orası. Yani Çayırova'nın adını aldığı yer Hünkar Çayırı'dır.
Evet.
Hünkar Çayırı'nı tutun siz Gebze'ye bağlı.
Fatih'in otağının kurulduğu yerdir yani İstanbul'a gelişte.
Fatih'in Otağın, evet. İstanbul'u fethederken alınan yerdir.
Evet.
İşte bizim on üç tane ilçemiz oluşturdu bu yeni Büyükşehir Belediyesi statülerine göre. Bu on üç tane belediyeden bir tanesi özellikle Çayırova'nın denize görmeyen tek yer Çayırova.
Yukarıda kaldınız.
Evet, yukarıda kaldık. Şimdi tepede kaldık, Çayırova diyoruz. Ya tepeye ova diyoruz. Adımız Çayırova ama normalde biz nüfus olarak E beşin üst tarafını vermişler bize. Bu konuda ciddi muhalefetimiz var. Başbakan'a da bu konuyu anlatsak hak görecektir bize. E, anlatılmamıştır diye düşünüyorum ve bu konuda da önemli bir çalışmanın içerisinde olacağız. Tabii bu birinci olayımız. İkincisi, bizim ulaşımda çok ciddi sıkıntımız var. Bizim orası Anadolu'nun çeşitli yörelerinden insanların göç edip geldiği bir nokta. Yani insanlar gelip e, Antalya'dan, İzmir'den, Manisa'dan, Diyarbakır'dan, Rize'den yolculuk edip geldiklerinde Gebze Terminali'nde iniyorlar. Gebze Terminali Çayırova'ya çok uzak. elli lira verip otobüse binip gelen adam Gebze Terminali'nden iniyor, oradan bir taksiye elli lira vererek Çayırova'ya gelmek zorunda kalıyor. Bu nedenle bu sınırlar bizim için çok önemli. E beşin kenarında bir arsamız var. O arsanın üzerine bir terminal binası inşa etmek istiyoruz. Ve bu terminalle birlikte oradaki, yani bizim ülkemiz içerisindeki ulaşım ağının çok rahatlıkla e, Çayırova'ya ulaşmasını sağlamak istiyoruz.
Yani o peki bu o taşımacılık işini yapan e, toplu taşıma e, şirketleri ile orada duralaması, duraklaması konusunda rızaları var mı?
E tabii yani normalde biz İstanbul il sınırındayız. Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle bir terminal binası hedefliyoruz işte. Bizim de orada çok önemli bir yerimiz var. İşte bu sınırların birleşmesini en çok bu nedenle istiyoruz. Yani bunun yapılması halinde Çayırova'ya ulaşımı daha rahat sağlayacağız. Yani kendi ülke sınırlarımız içerisindeki otobüslerin gelip burada e, yolcularını indirmesini ve e, taşıması yapmasını sağlamış duruma olacağız yani.
Anladım. Yani orada bir problem olmaz diyorsunuz.
Problem olmaz.
Evet.
Zaten en, en rahat işlemimiz o.
Evet.
Çöp bidonları artık biliyorsunuz çok böyle çağ dışı bir şekilde yol kenarlarında duruyor. Onların yerin altına alınması projemiz var. E, çok modern bir şey olacak. Yani yolda, sokakta e, insanlar kapılarının önünde e, çöp bidonlarını açıkta bulamayacaklar. İşte hayvanlar biliyorsunuz onları dağıtıyor. E, etrafını ilaçlayacağız, yerin altına alacağız. Kimse de bunu dışarıdan görmeyecek. Terminal binasını demin anlattım zaten.
Hı hı.
İşte bu sınırımızı demin göstermiştim ya, bir daha göstermek istiyorum özellikle.
Tamam.
Bakın şunu, mor olan yer bizim.
Şu mor olan yer e, Çayırova.
Evet, mor olan yer bizim. Şu sınırlar da Gebze'nin.
E, arkadaşlar şunu bir kadrajlayalım.
Evet.
Şu mor olan yer e, Çayırova. Yakına alalım biraz daha, daha yakına, daha yakına.
Evet. Şu Gebze sınırlarının ne kadar çok büyük olduğu, Çayırova'nın ne kadar küçük olduğu ve e, özellikle bu sınırları e, Önemli istiyoruz.
Evet.
Gebze'den ne kadar? Gebze'nin bir mahallesi gibiyiz. Onu görüyorsun.
Evet, Dilovası, Darıca aşağıda kalıyor, deniz kenarı, Gebze yukarıda kalıyor ve zaten e, sağ tarafı bütünüyle batıya doğru İstanbul oluyor zaten.
Evet. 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 Batı yakasındayız.
Evet. Yani e, o, o sınır düzenlemesi şeyi var sanki.
Çok ihtiyaç. Çok büyük ihtiyaç.
Ya bu şeye benziyor, iki ülke arasındaki sınır e, anlaşmazlığının <laughs> sona erdirilmesi nedeniyle girişimler yapılması. <laughs>
Ya tabii ben şunun için anlatıyorum. Ya Gebze'de yaşayan insanlar da bizim insanlarımız, bu ülkenin insanları ama yani şimdi bir ilçe oluşturuyorsanız adaletli oluşturmak zorundasınız.
Şimdi bire, çok özür dilerim. Birecik Barajı'nın bir ayağı başka bir şey, şey, şeyde, ilçede, bir, bir tarafı başka bir ilçede.
Evet.
Şimdi orada bir e, tartışma var. Bu baraj hangi ilçeye ait?
Değil mi?
Kimin sahiplenme adına şimdi?
Sahiplenme.
Bu, bu önemli bir şey, doğrudur.
Evet.
Evet.
Şimdi bir de bizim bölgemizde biz Şekerpınar Belediyesi ile de birleştik. Bu birleşince de tabii sınırlarımız değişti ve oradaki belediye hizmetlerini Şekerpınarlı vatandaşlarımız Çayırova'ya gelip almak zorunda kalıyor. Onlara ek bir Çayırova Belediye Hizmet Binası yapmayı, oraya kültür salonu yapmayı, oranın altına düğün salonları, nikah salonları yapmayı hedefliyoruz. E, bunu da çok önemsiyoruz. Çünkü ayrıca da haftamın iki gününü, beş günümün iki gününü Şekerpınar'da geçirmeyi hedefliyorum. Bir kaymakamlık ek hizmet binasının inşasını da Çayırova'da yaptırmayı hedefliyoruz. Uluslararası Fuar Merkezi çok önemli bir konu. Bizim orada on üç tane organize sanayi bölgesi var. Tuzla'daki organize, tabii.
Çayırova'da.
Ee, üzerimizde Gebze Organize Sanayi Bölgesi ile birlikte yan tarafımızda Tuzla Organize Sanayi Bölgesi var. Dilovası'nın Organize Sanayi Bölgesi var. İnsanlar ürünlerini tanıtmak için
Ekonomik değer olarak bir rakam verilebilir mi bu on üç tane sana? E, de, de,
çok büyük. Bence Türkiye'nin zaten e, en önemli yerlerinden bir tanesindeyiz biz. Bizim buradaki sanayicilerimiz de sanayi olarak çok düzgün iş yapmaya başladılar.
hmm.
Organize sanayilerimiz Avrupa standartlarında iş yapıyor. Yani sanayicimiz de akıllandı, değişti. Hani yol kenarlarında işte lağımını denize bırakan ya da e, çok kötü kullanan çevresi bozuk sanayici kalmadı artık. Çok düzenli organize sanayi bölgelerimiz var bu bölgede ve çok hepsi de çok büyük kuruluşlar. Bunlara bir fuar merkezi yaptırmayı hedefliyoruz, yapmayı hedefliyoruz. İnsanlar biliyorsun C N R'a geliyor, e, Beylikdüzü TÜYAP'a geliyor. Niye geliyor? Çünkü Anadolu yakasında İstanbul e, il sınırına yakın bir yerde fuar merkezimiz olmadığı için fuar merkezi projemiz de çok önemli bir proje. Çayırova zaten il sınırı. Avrupa ile Asya'nın orta noktasındayız biz. Yani tam meridyanda kesişen nokta Çayırova il sınırı.
Hı hı.
E, spor tesis alanımız zaten ben bir stat yapmıştım. Onu geliştirmeyi hedefliyoruz. Semt spor sahaları yapmayı düşünüyoruz. Bizim orada bir Fatih Caddemiz var. Oranın trafik sorunu ile ilgili kapalı otoparklar yapmayı hedefliyoruz. Yani çok projemiz var. Biz resmi iyi çektik İdris Bey. Ben yedi aydır sahadayım. Bizim ön seçim erken oldu.
Ön seçimde bir doktor arkadaşımızla dostça bir yarış içerisine girdik. Ben kazandım. Benim beşinci kez adaylığım var bu Çayırova'da. Ben
Peki, e, peki bir şey sorayım. iki bin dokuz seçimlerinde neydi sonuçlar? Nasıldı?
e, on yedi bin oy C H P e, AK Parti almıştı. dokuz bin oy C H P almıştı.
Hı.
Yerel yönetim seçimlerinde.
Se, e, anladım.
Evet.
dokuza on yedi, yani yarı yarıya aşağı yukarı mı?
Hemen hemen yarı yarıya. Ama bu farkı kapatıyoruz. Bizim orada şimdi şey de çok güçlü. Saadet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi de çok güçlü.
Evet.
Ee, yerel yönetimlerde e, şu anda başa başız diyebilirim ama biraz öndeyiz.
O, e, peki iki bin on birde ki e, şey nedir İl, ilçede?
Milletvekili seçiminde mi?
Ha.
Orada biraz fark daha fazla. Genel seçimlerde e, AK Parti'nin oyları daha, daha yüksek çıkıyor.
Evet. Evet. Daha yüksektir, evet. Doğrudur.
Evet.
Evet. E, peki e, şöyle bir şey söyleyeyim. Yani kimi yerlerde böyle partiler arası şeyler de oluyor. E, uçuk projeler oluyor.
Evet.
Yani şimdi burada e, sizin uçuk diyebileceğiniz ya da ne bileyim ben e, geleceğe daha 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 geleceğe dönük projeniz var mı?
Toplu konut estetik projelerim çok etkileyici olacak. Şöyle söyleyeyim ben size. Yeni Mahalle ve Çayırova diye iki mahallemiz var. Bize sonradan katılan, Gebze'den kalan. Bu iki mahallede e, taban alanı kat sayısını daraltıp katlar alanı kat sayısını artırmayı hedefliyorum. Kaks diyoruz. Taban alanı kat sayısı.
Yani e, dikey büyüme.
Evet, dikey büyüme. Zaten orada beş kat verilmiş, dört kat verilmiş. Taban alanı yüzde kırk verilmiş. Onu yüzde yirmi beşe çekip ada, ada bazında bütün insanlara da bunu ev ev anlatıyorum.
Yukarıya doğru.
Çok da uygun görüyor insanlar. Diyorum ki eskimiş evleriniz. Eskiyen evlerinizi siz yapın. Ben müdahale etmiyorum. Ada bazında sizin ben imar artışı sağlayayım ama taban alanı kat sayınızı daraltayım. Katlar alanı kat sayınızı artırayım. Hem deniz manzaralı güzel bir eviniz olsun, hem site içerisinde yaşayın. Ayrıca hepinizin de kapalı otoparkı olsun. Bu proje çok etkileyici ve zaten iki aracın yan yana geçemediği bir e, mahalleler oluşmuş burada. Bu mahalleleri ancak böyle kurtarabiliriz. Bunu belki biraz uçuk sayabiliriz ama bu da buçuk değil bence.
Uçuk bu uçuk değil bu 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 pro,
Çok gerekli bir proje. Ambulans helikopter projemiz var. Belki buna diyebiliriz. Şimdi herkesin çok yadırgadığı bir proje. Ambulans helikopteri e, Çayırova'da nasıl kullanacak? Bizim bölgemizde çok önemli bankacılık üsleri var. Her birinde üçer bin personel çalışıyor. Yani ben adlarını vermek istemiyorum reklamlar olmasın diye ama ama bizim orada beşinci bankacılık üstü kuruluyor.
biliyorum biliyorum biliyorum.
Lojistik üsleri bizde. Gıda üsleri bizde. Bankacılık üsleri bizde. Otomotiv üsleri bizde. Şimdi bu kadar güçlü bir belediye, Şişli Belediyesi'nden güçlü bir yer. Burada bazen hastalarımız yolda giderken e, can veriyor. Yani ambulansla götürülürken de trafik artık tıkanmış durumda. E beş ile E altının arasındayız. Hem trafikte bu ambulans helikopteri kullanma imkanımız var.
Hem de e, fabrikalarda on üç tane organize sanayi bölgesinden bahsettim. Buna, bunların içerisinde iş kazası yapmış işçilerimiz de taşıyabilecek. Zaten bu nakil aracı olarak kullanılacak. Bu nedenle ambulans helikopterin sponsorluğunu da şimdiden söylüyorum. Bankacıları, bankacılık üslerini kullanacağım. Ve buraya ambulans helikopter almayı hedefliyorum. Hemen gelir gelmez bu işi yaparız demiyorum ama ufkumu anlatmaya çalışıyorum. Bir canın kurtarılmasının ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ve Avrupa'nın birçok belde belediyelerinde bile ambulans helikopter görev yapıyor. Bunun dışında da özellikle bir projem var, onu da anlatmak istiyorum. Ben Çayırova'da belediye başkanlığını ikinci dönem kazandığımda bir stat projesi gerçekleştirdim. Bu stat projesini gerçekleştirirken biz İstanbul'un il sınırında olduğumuz için stadın hemen yanında bir araziyi ticari alan olarak ayırdım. Beş yıldızlı bir otel yapmayı hedefledim. Bu beş yıldızlı otel yapmamı hedeflememin sebebi bütün Anadolu takımlarının geldiğinde Trabzonspor'un, Eskişehirspor'un, Sivasspor'un Anadolu'dan gelirken kaldığı bir yer yok. Biz Şükrü Saraçoğlu'na da yirmi beş otuz dakika mesafede bir yerdeyiz. Yani otobandan çıktığınızda yarım saat içerisinde Şükrü Saraçoğlu stadına değilse yetişebilirsiniz.
Eğer trafik tıkalı değilse yani. Evet.
Yani özellikle burada takımların gelip kamp yapmalarını, bizim orman bir orman alanımız var, orada cross yapmalarını ve özellikle de mesela Fenerbahçe'nin Avrupa kupalarında oynadığı maçlarda da e, o uluslararası takımlarında Real Madrid'in ya da Barcelona'nın da gelip Çayırova'da kamp yapmasını, Çayırova'nın adını dünyaya tanıtmayı çok önemsemiştim. E, bu konuyla ilgili stadı başardık, stat yapıldı. İşte nasip olursa bu dönem oteli de yapmayı hedefliyorum. E, bu, bunu da Çayırova'nın adını dünyaya tanıtmayı hedefliyorum. Biliyorsunuz Barcelona gelecek, Messi de olsa Fenerbahçe'den üç gol yiyip Şampiyonlar Ligi'nde elendiğinde en çok Çayırova stadı konuşulacak değil mi? <laughs> Değil mi?
<laughs> Evet, bu uçuk hakikaten.
<laughs> Bu uçuk.
<laughs> Bu, bu, bu biraz, biraz değil epey yani.
Evet, bu biraz uçuk oldu. Epey uçuk.
Şimdi Messi'li bir Barcelona gelip burada Fenerbahçe'de aman Allah'ım ya.
Belli olmaz. <laughs> Bakarsınız olur.
<laughs> Evet, yani bunun düşüncesi bile hoş. Evet.
Evet, yani önemli olan e, sizin düşüncenizin, e, gördüğünüz ufkunuz bence. Yani ben Çayırova Belediye Başkanlığı'nda bunların, ben Belde Belediyesi Başkanı iken işte Murat Bey'e rica ettim. Bizim Murat Karayalçın benim eski danışmanlığımı yaptı sağ olsun. Bakın şöyle bir proje gerçekleştirdik biz. Çayırova'da Çağdaşkent Toplu Konut Projesi.
Bu mu? Bunu da bir gösterelim bakalım.
E, tabii tabii. Bu Çağ, Çağdaşkent benden sonra bu proje çok değiştirildi ama en azından Çağdaşkent e, oluşturuldu ve Çayırova'da Çayırova'nın gelişimine çok önemli katkı sunmuş bir proje.
Şunu da, şunu da bir kadrajlar mıyız? Bu, evet. Bu ya evet, her şey kağıt üstünde çok güzel.
Evet.
Ben size bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ee, çok sevdiğim e, bir sözdür. Konfüçyüs'ten sadece projelerinle değil bazen de icraatlarınla övün der.
Muhakkak, muhakkak.
Yani e, projeler çok güzeldir. Teori çok hakikaten müthiş. E, ama bazen ayağı yere basıp hayata geçmesi lazım.
Tabii, tabii, tabii.
En azından bir bölümünün. E, dolayısıyla önemsiyorum e, sizin de bu sadece e, şimdi orada görev, yetki ve sorumluluğu almış, e, sahibi olmuş siyasal otorite hangi partili olursa olsun yararlıysa oradaki halkın yararınaysa buna e, el vermesi lazım.
Çok, çok. El vermesi lazım. Evet.
Bu, be, bu benim projem değil deyip de itmemesi lazım.
İtmemesi lazım. Evet.
E, ben böyle bakıyorum yani olaya biraz daha.
Şimdi tabii ben o zamanlar çok genç bir belediye başkanıydım. Mesela Murat Bey bizim genel başkanlığımızı yapmış, Dışişleri Bakanlığı yapmış, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış bir abimiz. Mesela bizim bu projemizde yine isterseniz gösterebiliriz. Bize destek oldu.
Evet.
Yani gelip burada danışmanlığımızı yaptı. Bülent Tanık şu anda Çankaya Belediye Başkanı.
Hı hı hı.
O şehir bölge planlamacısıdır kendisi.
Evet.
Ee, şehir ve bölge planlamacısıdır. O da e, bizim şehir planımızın çizilmesine çok katkı sundu. Yani çok güzel bir ekiple çalıştık. Onu anlatmak istiyorum. Yani projenin büyüklüğü ekiple büyüyor proje. O insanlarla bir arada olmak, o insanlarla birlikte o projeyi yapmak çok güzel.
Evet.
Ee, çok yararlandık ondan da biz tabii. İşte önümüzdeki süreçte de üç tane şey önemsiyorum sosyal projeler içerisinde. İşsize iş, aşsıza aş, evsize ev projesi.
Şimdi bir saniye.
Çok güzel bir proje bu. Bunlar üçü.
Buna, bu işse iş merkezi yönetimin.
Merkez.
Aşsa aş merkezi yönetimin. Evse ev, bu ortak bir e, çalışma ürünü olması gereken.
Evet. Evet.
Ama diğer ikisinin şimdi belediye işsizlik sorunu nasıl çözecek Allah aşkına?
Evet. Çözecek, çözecek. İşte demin anlattım ya, çok önemli kurumlarımız var bizim.
Nasıl?
Çayırova Belediyesi sınırları içerisinde demin anlattığım fabrikalar inanılmaz büyük hacimde. Ve çok büyük bankacılık üsleri var. Bir tane başkan yardımcılığımızın odasına iş bul başkan yardımcılığı olacak bu. O görevi onun görevi olacak. Çayırova sınırlarında üniversite okumuş gençleri bankaya yönlendirecek. Temizlik işlerine okumamış arkadaşlarımızı yönlendirecek. Vatandaşlarımızın işlerini kendine sorun eden bir belediye olacağız biz. Çünkü orada oturan insanların, özellikle ben şunu söylemek istiyorum. Oradaki bankacılık üstümüzde Adapazarı'ndan insanlar gelip çalışıyor. Ve servisler gidip geliyor sürekli.
Ne kadar şimdi şöyle bir hesap yaptınız mı? Yani Çayırova'nın içerisinde, sınırları içerisinde bankacılık üsleri olsun, diğer e, organize sanayi kuruluşlarında çalışanların ne kadarı Çayırovalı?
Evet.
Yüzde olarak.
Çok işte yüzde onu civarında Çayırovalı. Evet, çok fazla az, çok fazla az.
Yapmayın canım, böyle şey olur. Ben kap ben kapatırım onların hepsini belediye başkanı olsa.
<laughs> Harikasın, harikasın.
Vallahi.
Şimdi benim de zaten onu anlatmak için bunu yapıyorum. İşsize işi tamamen işsizliği çözerim demiyorum.
Ama işsizliğe yönelik bir aracı kurum görevi yaparım belediye başkanı iken diyorum. Yani ben belediye başkanlığını kazandığımda çok güvendiğim bir arkadaşımı bu konuyla ilgili görevlendireceğim. Bir oda tahsis edeceğim. Ona sekreterini vereceğim. Bütün insanların C V'lerini alacak. Onları o bankacılık üstlerinde, o lojistik üstlerinde, gıda üstlerinde, otomotiv üstlerinde ihtiyaçlarına göre bizden yönlendirilmesini sağlayacağız. Zorla bunu alın demeyeceğiz.
Hı hı.
Ama Çayırova Belediyesi'nde o, o uygunlukta bir personel varsa onların tercih, onu tercih etmesini sağlamaya çalışacağız. Bu olmayacak bir şey değil, ben geçmişte yaptım zaten. Bunun dışında aşsıza aşı da çok önemsiyorum. İdris Bey çok önemli. Bakın herkese makarna götürüyorlar. Dolduruyorlar kolyeyi, makarna götürüyorlar. Eskiden ben belediye başkanı olduğum dönemde benim bir başkan yardımcım vardı. Çok dürüst, düzgün bir insandı. Ona biz e, akşamları karanlıkta kimse görmeden inanın fakire yoksula yardım ediyorduk. Ve bu fakire yoksula yardım ederken de kimse görmüyordu. Belediye de gönderdi demiyorduk. Bir elin verdiğinin bir elin görmemesi lazım. Hazreti Muhammed'in hadisidir bu. Komşusu aç yatan bizden değildir.
O kült, kültürümüzde var.
Evet, yani bu bir, evet, aç olan e, komşusu aç yatan bizden değildir demiş.
Kültürümüz.
Şimdi bunun için özellikle söylüyorum. Nasıl yapacağız? Kart çıkartacağız. Gerçek yoksula, Çayırova Belediye sınırlarında oturan sosyal yardım kartı çıkartacağız. Çayırova sınırlarında oturan vatandaşlarımızın gerçekten evine ekmek götüremiyorsa, gerçekten evine aş götüremiyorsa onlara bir kart çıkartacağız. İstedikleri marketten, isterse makarna alacak, istersen bulgur alacak, istersen nohut alacak. O bizi ilgilendirmiyor. Bütçemiz oranında değerlendireceğiz ve açsız, aç vatandaşımız olmayacak Çayırova sınırlarında.
Hı hı.
Zaten konut projesi benim başarmış olduğum bir proje. Çayırova sınırlarında TOKİ falan olmayacak. Biz kendi sınırlarımızda varken diğerlerimiz zaten çok güzel toplu konut projeleri yapacağız. Çayırova Belediyesi halk işbirliğiyle yapacağız bunu. Bunu da zaten geçmişte başarmış bir belediye başkanıyım ben. Yani kendim de zaten inşaatçıyım. Bunu çok iyi bilen bir insanım. Çok ucuza. iki milyon dokuz yüz peşin yüz doksan milyon taksite zaten ben şurada insanlara ev sahibi yapmak için büyük gayret sarf ettim ve başardım. Onun için bu süreçte de yine aynı şeyleri başaracağımızı düşünüyorum. Ve e, yeter ki seçilelim, göreve gelelim ama gelemezsek de canımız sağ olsun. Zaten bu mevkilerden geçtik. Çok da e, şey değil yani insanlar bunu halk kendi tercih edecek. Büyük bir sempati var. Yani e, kamuoyu yoklamalarında çok e, ara farklı önde değiliz ama çok az da olsa öndeyiz. Ben seçimi kazanacağımızı düşünüyorum. Zaten bizim sloganımız belli. Timur Koç kazanacak, Çayırova kazanacak, Çayırova kazanacak, halk kazanacak diyorum.
Başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Oradan buraya kadar kalktınız, geldiniz.
Şimdi eğer e, Sarıyer Belediye Başkanımız Şükrü Bey'in bu mesajını okumazsak bize küser.
Ne diyor? Ne demiş orada?
Ne diyor? Diyor ki yirmi bir Mart Aşık Veysel'in kırk birinci ölüm yıl dönümü.
Doğrudur. Geçen iki gün önce.
Kendisini rahmetle anıyoruz. Birlik beraberlik adına diyor Aşık Veysel çok güzel şiir yazmış diyor.
Evet.
Veysel sapma sağa sola, Sen Allah'tan birlik dile, iki, ikilikten gelir bela, dava insanlık davası demiş Aşık Veysel Büyük Ozan.
Doğrudur. Doğrudur.
Şükrü Başkan'a da bunu... E,
Evet, Aşık Veysel'le ilgili iki gün önce burada e, Karabük Üniversitesi'nden iki tane öğrenci vardı. Aşık Veysel'le ilgili müthiş bir projeyi geliştirip bir müzikal yaptılar ve Aşık Veysel'i andık. Benim de çok sevdiği, saygı duyduğum bir halk ozanıdır, bir bilgedir.
evet, evet.
Halkın bilgesidir, gerçek bilgelerden bir tanesidir.
Doğru söylüyorsun.
E, kırk bir yıl önce o, o aramızdan ayrıldı. E, ona da buradan e, rahmet diliyoruz.
Yani.
Çok teşekkürler sevgili başkan.
Ben teşekkür ederim İdris Bey.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok nazik.
Evet sevgili seyirciler, bir haftayı daha böylece noktaladık. Gelecek hafta seçim haftası. Haftaya pazar, yani e, otuz Mart'ta bütün bu programların e, ne kadar önemi olup olmadığını göreceğiz. Siyasetçinin hamamı seçim sandığıdır. Orada kirini döker. Kim ak, kim kara, orada göreceğiz hepsini. Hepinize sevgi saygılar sunuyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum. Esen kalın.